Herkese merhabalar arkadaşlarım. Hoş geldiniz diyorum öncelikle. Bu video genel bir hatırlatma videosu olacak açıkçası. Yarın bir dolunayımız var Kova burcunda. Yani Kova burcu dolunayını yapmak çok istedim ama açıkçası hevesim yok, motivasyonum yok. Derler ya, ne hevesim var ne takatim var. O yüzden içimden gelmedi. İçimden gelmeyen şeyi yapamıyorum. Yapamadığımı bayağı bir gözlemledim yani. Biraz böyle ekrana bakıp video çekmek konusunda <laughs> sıkıntılar yaşıyorum. Neyse arkadaşlarım, ekrana bakmadan anlatmaya çalışacağım. Kova burcu dolunayı zaten bir biliyorsunuz kapanış, yükseleni terazi burcu ve Mars da terazide dengemizi bozan, huzurumuzu bozan, hak, hukuk, adalet ya da ilişkilerdeki uyum, denge ile ilgili sıkıntılar yaşama potansiyelimiz olan bir dolunay. 5. evde olduğu için özellikle yeteneklerimiz, sevdiğimiz şeyler, keyif aldığımız şeyler, teknoloji ağlarında işte bir özgürleşmek istediğimiz meselelerle ilgili konularda bir kapanış ya da ciddi bir farkındalık getirecek. Tabii ki bu dolunayda Satürn-Mars karşıtlığı, Neptün-Mars karşıtlığı 6-12 aksında olduğu için hem ruhsal, hem psikolojik, hem iş alanlarımız, hem rutinlerimiz, hem sağlığımızla ilgili ciddi sıkıntılar getirme potansiyelimiz var. Merkür'ün 10. evde Aslan Burcu'nda retro olması aslında hikayenin meselesini bize açıyor. Yani bu kendimizi gösterme, egomuzu ortaya koyma, yeteneklerimizle ilgili ya doğru kullanamıyoruz ya da doğru bir şekilde ifade edemiyoruz. Her neyse, Kova Dolunayı ile ilgili çok detaylı bir bilgi vermeyeceğim. İçimden gelmediği için farkında olduğunuz üzere çok da istediğim gibi anlatamıyorum. Meselemiz ne? Meselemiz şu, ne için açtım bu videoyu? Aslında meselemiz Kova Dolunay'ından ziyade, ki Kova Dolunay'ı böyle bir ciddi farkındalık da açacak bir dolunaydı. Ben de şahsen şu anda açtı gibi. Açtığı için sizinle paylaşmak istiyorum. Biraz önce Yeşim Hoca'nın bir videosunu izledim. Yeşim Arpat. Son güneş tutulması ile ilgili, sonbaharda Başak Burcu'ndaki güneş tutulması ile ilgili ve demişti ki bu tutulma geçen Mart ayında yaşadığımız tutulmaların hani böyle bir tamamlayıcısı niteliğinde, orada halledilmemiş meselelerin artık çözülüp halledilmesiyle ilgili bir konu var demişti. Ben de şöyle baktım haritalara, evet çok doğru ve mantıklı ve ben Mart ayındaki tutulmaların balık güneş tutulmasının videosunu yapmışım. Yeşim Arpat Hoca'nın videosunu izledikten sonra kendi videomu izledim. Bakayım neymiş, neymiş mevzu, ne anlatmışız diye. Yani gerçekten anlattığım videoda, hani kendi anlattığım videoda çok ciddi bir farkındalık elde ettim kendi adıma.
Benim size tavsiyem, diyeceksiniz ki ya hep de sen bir önceki videolarına vurgu yapıyorsun. Ne yapayım arkadaşlarım? Çok doğru şeyler anlatmışım ama şu anda eski motivasyonum olmadığı için o istediğim şekilde, istediğim gibi anlatamıyorum. Kafamda bilgiler olsa da bunu dile dökemiyorum. Sanıyorum o videoda bahsettiğim üzere bende de bir tükenmişlik sendromu olabilir. Bence birçok kişide bu dönem var. Ve bu Kova dolunayında Satürn-Mars karşıtlığı, Mars-Neptün karşıtlığı bence bizi bu sıkıntıya sokuyor. Bunu herkes, hepimiz kendi alanlarınızda gerek işle ilgili, gerek ilişkilerle ilgili, gerek rutinlerinizle ilgili bunu yaşadığınızı göreceksiniz diye düşünüyorum. Ve bu tutulmalar, önümüzdeki tutulmalar da bu yaşadığınız şeyi açığa çıkartacak. Bence bu mesele Yeşim Arpat Hoca'nın da şey yaptığı gibi, orayı vurguladığı gibi geçen Mart'tan beri başlayan bir hikaye ki bunun da bir öncesi var aslında. İşte ben bu Mart'tan başlayan hikayenin bir öncesini de anlatmışım o videoda. Benim size tavsiyem, hazır bu Kova dolunayı varken, zaten bir dolu astrolog arkadaşlarımızdan, hocalarımızdan dinlediniz. Bu Kova dolunayı varken, bu farkındalığa erişecekken bence ben bu videonun yorumlar kısmının linkini sabitleyeceğim. O Mart'taki tutulma videomu mutlaka izleyin. Çünkü gerçekten önümüzdeki Eylül ayındaki o hem balık dolunayı, ay tutulması hem de Başak Burcu yeni ayı o meselelerle ilgili o sonuçlanmayı, nihayetlenmeyi getirecek diye düşünüyorum. Ve oradaki hikayeler, o tutulmada anlattığım hikayeler kesinlikle Eylül'de, bu sonbaharda Eylül'de yaşayacağımız hikayelerin tamamlayıcısı niteliğinde. O yüzden ilerleyen zamanlarda gerçekten bilmiyorum, ruh durumum, motivasyonum, isteğim, arzum, takatim olursa yapmaya çalışırım. Olmazsa da yapamayabilirim ama yapsam da yapmasam da hikayeler 3 aşağı 5 yukarı balık tutulmasında, balık burcu güneş tutulmasında anlattığım şeylerin nihayetlenmesi, sonuçlanması ve onunla ilgili yeni bir başlangıç başlanması ile ilgili olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden size tavsiyem, bu yorumlar kısmına bırakacağım balık burcu güneş tutulmasının videosunu lütfen izleyin. Kendim için demiyorum. Zaten ben kendim izledim arkadaşlar. <laughs> Kendi üstüme düşen payımı aldım. Bence siz de izleyin ve kendi üstünüze düşen payı alacağınızı düşünüyorum. Eylül'deki tutulmalar benim bu Mart'ta anlattığım tutulmaların sonucu, kapanışı ve yeni bir koşula başlangıcı ile ilgili. O yüzden sizin için iyi olur, yani geliştirici olur diye düşünüyorum. Kova burcu dolunayını Yani uğraştım gerçekten, uğraşmadım değil. Yani anlatmak istedim ama olmadı, anlatamadım. Hevesim olmayınca olmuyor. Ben biliyorsunuz, beni artık yıllarca tanıyorsunuz, tanıdığınız kişiyim. Önceki videolarımda da biliyorsunuz. İçimden gelmeyen bir şeyi, o motivasyonu bulamıyorum. Bulamayınca da kitleniyorum. Kafamda bilgi olsa da onu ifade etmek benim için kolay olmuyor. Yapmadım, yapamadım. Artık siz başka arkadaşlardan dinlersiniz, dinlemiştirsiniz diye düşünüyorum. Zaten konular 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Dediğim gibi bu videoyu açma sebebi kesinlikle o video. Hatta o videoda şundan bahsediyorum. Bu balık burcu başlığını da şey koymuşum. Şimdi sakin ol ve o yargıyı yavaşça yere bırak diye. Gerçekten bakış açılarımızı işe, rutinlere, sağlığa, düzenimize, hayat kalitemize bakış açımızı çok çok değiştirecek tutulmalarmış bunlar. O videoda bunları uzun uzun anlatmışım. Üstüne basa basa meseleleri ifade etmişim. Demek ki bu Eylül'de de o konuların enerjisini tetikleyecek meseleler var. Bence sizin için iyi olur, dinlemeniz iyi olur, faydalı olur. Yani Kova burcu dolunayını bilmiyorum. <laughs> Yani yapabilir miyim? Artık bir gün kaldı. Yapmama ihtimalim çok yüksek. O yüzden bunu artık böyle bir video olarak değerlendirin diye düşünüyorum. Başka bir şey kaldı mı? Ha yok, kalmadı ama o videoda şunu da anlatmışım. Demişim ki arkadaşlar ben size iki video şey yapmışım ki bu önümüzdeki tutulmalarla ilgili o iki video gerçekten önemli. Birincisi zaten o videonun altına bırakacağım video. İşte o şimdi sakin ol o ve o yargıyı yavaşça yere bırak dediğim video. Ve o videonun içinde de bir videodan daha bahsettim. Orada da ışığın ölmesine direnmek diye bir video var. Sanıyorum Eylül ayının potansiyellerini gerçekten böyle çok net bir şekilde izah edecek o iki video. Dediğim gibi yapar mıyım, yapamaz mıyım fikrim yok ama yaparsam zaten bu konulara değinirim. Yapmazsam da o videolar mutlaka size aydınlatıcı olacak önümüzdeki Eylül ayındaki tutulmalarla ilgili. Evet, böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bu sefer böyle olsun. Dolunayı yapamadım. Olmuyor. <laughs> Olmayınca olmuyor yani arkadaşlarım, yapacak bir şey yok. Bunu bile çok zor çekiyorum siz bilmeseniz de. Her neyse. Beğenen arkadaşlara teşekkür ederim. Bana destek olan arkadaşlara teşekkür ederim. Her daim yanımda olmuş arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir dolunay geçirirsiniz. Ve umarım önümüzdeki tutulmaların enerjisini çok iyi algılar ve onunla ilgili de hayatınıza geçirmek istediğiniz yeni düzenleri, yeni rutinleri geçirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben bu Yeşim Hoca'nın son attığı videodan yola çıkarak kendi attığım videoyu izleyince bayağı bir bende böyle pasparlak oldu mesele. Umarım sizde de pasparlak olur arkadaşlarım. Görüşmek üzere.